Selamun aleyküm arkadaşlar. Toyota Corolla bir üç benzinli. Araç yağ kaçağı şikayetiyle geldi. Ee, kontrollerimizi yaptık. Aracın kartelinden, yağ pompasından yağ kaçağı olduğunu tespit ettik. Ve söktük arkadaşlar. Kartelin sökülmesi için egzozu bu şekilde ayırdık. Trigerlerini söktük. Kartelini çıkarttık. Yağ süzgecini çıkarttık. Yağ pompasını çıkarttık. Ve buraları şimdi temizliğini yapacağız. Ee, contalarını alacağız. Sıvı conta oluyor. Ondan sonra e, toplamaya başlayacağız arkadaşlar aracı. Bakın burada söktüğümüz parçaların hepsi burada. Yağ pompası burada. Temizliği yapıldı. Şurada bir o-ringi var. Bu o-ringinin yenisini aldık, taktık. Ve bu parçaların da temizliğini yapacağız. Şu an bakın kartelin temizliğini yapıyoruz. Karteli telledik buralarını. Şimdi benzinle güzelce içini dışını tertemiz yapıyoruz. Ve contasını yapıp takacağız arkadaşlar. Ondan sonra aracımızı çalıştırıp kontrolünü yapacağız. Araçlarda yağ kaçakları önemlidir arkadaşlar. Yağ kaçaklarını ihmal etmeyin. Ee, kanser gibi yayılıyor, sonra e, yağ kaçağının asıl yeri neresi bulmakta zorlanıyorsunuz. Direktmen bir terletme olduğu zaman, bir yağ kaçağı olduğu zaman götürün yaptırın arkadaşlar. Yoksa daha yüksek maliyetler çıkabiliyor. Evet. Arkadaşlar yağ pompasını taktık. Yağ pompasının süzgecini taktık. Karteli taktık. Şimdi kartelin civatalarını sıkıyoruz. Yavaş yavaş topluyoruz arkadaşlar. Çalış, topladıktan sonra çalıştıracağız. Kontrolünü yapacağız. Evet. Arkadaşlar şu an trigerini taktık aracın. Aracı önceden e, alt tarafı sıfıra getirip e, senteye almıştık. Kendimiz de boyayla işaretimizi vurmuştuk. E, şu an triger kayışını taktık. Gerdirdik. E, şu an gerginliği de güzel. E, şimdi triger kapaklarını takacağız. Araba triger kapaklarını falan taktık. Temizliğini yapıp yapıp e, şimdi çalıştıracağız aracı. Kontrollerini yapacağız. Aracın bu yağ kaçağından hariç Ee, freni boş. Onunla alakalı da ana merkezini değiştireceğiz. Freni boşa kadar, dibe kadar gidiyor. Tutmuyor. Yaptığımız kontrollerde bir yerde hidrolik kaçağı yok. Sadece <clears throat> ana merkezini değiştireceğiz şu şekilde. Ana merkezini aldık. Ana merkezin yenisini takacağız. Ondan sonra frenlerini de kontrol edeceğiz arkadaşlar. Aracın işi bitti. <clears throat> Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, aracın işi bitti. Fren havasını da aldık. Ana merkezini de değiştirdik. Şimdi bir çalıştıracağız. Evet, tek marşta çalıştı. Ses falan gayet güzel. Şöyle bakalım. Bakın. Ana merkezin komple yenisini aldık. Üstündeki hidrolik bidonuyla beraber, depo bidonuyla beraber komple çıkıyor. Onu değiştirdik. Fren havasını aldık. Frenleri normale bindi. Yağ kaçaklarını yaptık. Ee, sibop ayarını yaptık. Yağsını değiştirdik. Bujisini değiştirdik. Şu an aracın işi tamam. Tertemiz oldu. Motorunu da temizledik. Aracı çalıştırdık, kontrollerini yapıyoruz. Birazdan teslim edeceğiz arkadaşlar. Bugün haftanın son günü. Cumartesi. İş de bitti. Yarın bizim dinlenme günümüz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.